Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Hazırlıklara başladık. Bugün yola çıkıyoruz inşallah arkadaşlar. Evin içi var ya öyle bir durumda ki size anlatamam. Ve ben şimdi buraları böyle Mehmet Ali'ye teslim edip gidiyorum arkadaşlar. Alışverişe gideceğim. Öyle karar verdik. Mehmet Ali giderse çünkü sadece şeker çikolata alıyor geliyor. <laughs> Ve biz bütün bir hafta şekerle çikolatayla beslenemeyiz. O yüzden ben gideceğim. Sağ olsun arabayı da süpürmedi. O yüzden hemen dedim bir de şöyle e, yerleri süpüreyim. Çok pis değil ama en azından şöyle bir süpürgeyle dolanayım diye düşündüm. Sonra evet. Aynen şu an hala da e, packing yapıyoruz. Mehmet Ali aşağıdan bir tane daha valiz getirecek şimdi. Torba torba götürmek yerine ya da böyle dağınık dağınık götürmek yerine çocuklara çanta falan hazırladık. Öyle götürmek yerine dedik bir tane daha valiz yapalım. En azından her şeyi de onun içine koyarız. Çoğu şeylerimizi dün kıyafetlerimizi falan hepsini paketledim arkadaşlar. Yani hepsini valizlere koydum paketledim derken. Hepsini toparladım. Şimdi sadece ortalıkta bir iki bir şey kaldı. Yatakların çarşafları değiştirildi. Ondan sonra bu hafta pazartesi değiştirmemiştim. O yüzden dedim bugün hemen değiştirelim. Makinalarım çalışıyor. Birazdan onları da halledeceğim. Annem arıyor bu arada. Ona da bir geri dönüş yapayım. Ama ondan önce size bir hemen göstereyim ortalığı. Bir dakika hemen kamerayı çeviriyorum. Evet, burası böyle yanımıza alacaklarımız. Ee, çocukların işte e, kar tulumları, kar pantolonları. Şu küçük valizi herhalde öbür valize çekeceğiz. Ki işte dediğim gibi bunlar elimizde olmasın diye. Sonra burada daha bir sürü eşyalar var arkadaşlar. Şimdi şöyle dedik yanımıza kitap falan da alalım. Çocuklara şöyle etkinlik aldık akşamları sıkılmasınlar diye. Benim ekipmanlarım malum. Hiçbir zaman <laughs> eksik olmaması lazım. Sonra diş fırçalarımızı böyle bunları şimdi paketleyeceğim birazdan. Bunları da şuradaki şeyin içerisine alacağım. Ee, bunun içerisine alacağım. Çocukların ilaçları arkadaşlar. Bizim ilaçlarımız, makyaj temizleme suları. Bunları da hep buraya aldım. Yani şöyle bir ilk yardım çantası yaptım. Deomuz var. Ondan sonra dediğim gibi çocukların ilaçları buralarda. Yani bunlar hep lazım olacak şeylerdi. Bunları da bu çantanın içerisine koydum. Daha bunları düzenlemem gerekiyor. Yüz temizleme jeli, sonra e, burun spreyi, ne olur ne olmaz bir yerlerini vururlarsa veya öksürürlerse diye Vick. Ateş düşürücü, bize ilaç, yani bunlar da böyle bir ilk yardım çantası oldu diyorlar falan. Aküler, bunların hepsini şimdi birazdan paketleyeceğim. Çantam burada. Yani Burası da böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Kameram aküde, onları halletmem lazım. O yüzden şimdi dedim daha fazla geç kalmadan ben hemen çıkıp dışarıdaki işlerimi halledeyim ki gelince de buraları toparlayalım. Mehmet Ali de ben gelmeye kahvaltımızı hazırlayacak. Ondan sonra da kahvaltımızı yapar. En son işlerimizi bitirir. Rahat rahat yola çıkabiliriz. Yani sizlere de şöyle bir göstereyim dedim. Her zaman böyle düzenli düzenli evler değil arkadaşlar. Birazcık da real life görün yani. <laughs> Şu an bildiğiniz yani çocukların odası hariç her yer dağınık. Neyse halledeceğim. Haydi bakalım alışverişe gidiyoruz. Evet, Aldi'ye geldim arkadaşlar. Park yerlerinin çoğu dolu, içerisi de dolu gibi. Haydi bakalım, bana şans dileyin. İnşallah çabuk bir şekilde alışverişimi yapıp çıkabilirim. Arkadaşlar şimdi e, arabamı süpürmeye geldim. Alışverişimi bitirdim. İnanılmaz kalabalıktı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hemen şimdi bir arabamı süpüreyim. Ondan sonra da eve giderim. Hmm, bir euro alıyor muydu acaba? Neyse şöyle alayım da bir elime. Burada şimdi benzinlikte araba süpürme yerine geldim. Hemen arabanın yerlerini süpüreceğim arkadaşlar. Üst taraflarda bir şey yok. Oraları zaten halletmiştim. Hemen bir yerlerini süpüreyim. Ondan sonra eve. Arkadaşlar elli sent atmıştım. O bitti. Şimdi bir elli sent daha atıyorum. Az bir yerim kaldı. Hemen süpürüp gidelim. Tam bittim. Saatim de bitti arkadaşlar. Haydi bakalım eve gidiyoruz. O kadar soğuk ki parmaklarımın ucunu hissetmiyorum şu anda. Arkadaşlar saat on bire on vardı. Ben evden çıktığımda şimdi hemen saate bakacağım. Koltuğumu ayarlayayım. Evet. Şimdi saate bakıyoruz bakalım. Saat kaç şu anda?
on bir kırk. Hem alışveriş hem araba temizliği. Bence saat olarak süperiz. Hemen eve gidiyoruz arkadaşlar. Bir de bizimkileri arayayım. İnşallah kahvaltıyı hazırlamışlardır. Yoksa büyük hır çıkartırım ama bu sefer. Ne yapacaklarına varana kadar söyledim çünkü. O yüzden bakacağız. Temizlemişler mi yoksa temizlememişler mi? Şöyle şunu da kaldıralım. Sağ olsun Mehmet Ali buraya aküsünü takıyor. Hiç de şey kaldırmaz. Arkadaşlar son kontroller. Hemen bir daha bir en son her yere bir bakalım. Her yer toplanmış mı? Yusuf Selim'in kutusu kalmış burada. Camlarımız kapalı. Hemen bunu da koyayım odasına. Şurada dursun. Lambaları kapatıyoruz. Evet, çıkabiliriz arkadaşlar. So, her yerin camlarını da kapattık. Hadi gidebiliriz. Arkadaşlar, adliyenin önünden. <laughs> Tövbe yarabbim. Yani gerçekten durumlar çok gergin. Arabanın içi full. Mehmet Ali sinirden delirmek üzere. Neyse ama arabaya bindik artık. İnşallah yola çıkıyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin. Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde biz sanırım geri bile dönmüş olabiliriz. Bir dakika şöyle şeyi takayım. Mehmet Ali geliyor arkadaşlar. Çok gergin, çok gergin. İnşallah bir saat yol bize zehir olmaz. Şöyle birazcık size şey göstereyim. Bir fragman göstereyim. Neyse inşallah varınca görüşürüz.
Açtığım için.
Gar nicht mehr.
Übertreib.
Mama. Mama.
Canım. Şimdi geldik. Biraz böyle çok hafif kar var.
Hafif mi? Bu hafif değil.
Yani bence hafif.
Bence de.
Kardan adam <laughs> yapılmaz bir yerde.
He?
Ama her yer bembeyaz ve gerçekten güzel.
iki, dört önde olması lazım.
Biz sekizdeyiz.
Anne, şuradaki balkon evlerine bak.
Şunlar mı acaba? Bizimki bunlardan biri mi? Bunlardan değil galiba.
Vier, fünf, sechs, sieben. Ganz hinten, Papa.
Ach, das hinten, genau.
Ganz hinten. Aa, keşke bizim evler şöyle bir tane olsa.
Küçük küçük bungalovlar arkadaşlar.
Sieben, acht da hinten.
Arkadaşlar geldik hemen bungalov evimizin yanına, parkımızı yaptık. Şimdi sizlere boş ev turu çekeceğim bizimkiler içeriye girmeden. Ben size hemen bir göstereyim. Şöyle buradan içeriye giriyorsunuz.
Baksana. Erstmal, ich war zu blöd. Ben şunun nasıl açıldığını bakıyorum.
Hmm.
Açıyorum şöyle, kilitmedi, dedim eyvah kırıldı. Yine açıyorum, kapatıyorum. Yukarıya kapatıyorum, olmuyor. Bir bastım şöyle açılıyormuş.
Hmm.
Oha.
Oha, ne kadar güzel. O da iyiymiş. Evet arkadaşlar, gelin size önümüzdeki birkaç gün yaşayacağımız yeri göstereyim. Mutfak. Ay, ayakkabımı çıkaramadım. Çocukları indir de göndersene buraya. Lamba nereden açılıyor Mehmet Ali?
Weißt du, wie geil jetzt, ha? Burada oturacaksın. Decke über dich, kitap okuyacaksın mit çay.
Tamam sen. Sen biraz sonra yaparsın. Şöyle lambayı önce bir açalım arkadaşlar. Heh. Evet. Şöyle hemen girdiğimiz yerde bir mutfağımız var. Şöyle bir buzdolabımız, üzerinde de bir buzluğu var. Sonra burada çöp lavabomuz var, ocağımız var, Wasserkocher, kahve makinamız var. Onu biz kullanmayız. Wasserkocher'ı da kullanacağımızı düşünmüyorum. Çünkü çaydanlığımızı getirdik. Burada böyle bir televizyonumuz var. Biz televizyon yerine şey getirdik, tab- laptopumuzu getirdik. Daha sonra burada böyle bir banyo tuvaletimiz var.
Duşakabinimiz var. Yani daha sonra burada bir yatak odamız var arkadaşlar. Çocuklarla aynı e, şeyde olmamamız biraz kötü ama artık yapacak çok da bir şey yok. Yatak çarşaflarını falan koymuşlar. Kendiniz takıyorsunuz. Burası böyle girebilirsin İfa. Çabuk olun girin de kapıyı kapatalım çünkü inanılmaz soğuk. Evet, şimdi buradan yukarıya çıkıyorsunuz.
Ama ben bir şey alacağım.
Bu birazcık tehlikeli, bu yukarıya çıkma olayı. Yani burada da çocukların odası var arkadaşlar ama burası böyle olmaz yani. Burası bayağı çatı katı. Hatta <laughs> şu an böyle duruyorum, kafam yukarıya değiyor. Ama burada kesinlikle yatarız ya da çocuklarla beraber burada bir gece kalırız. Çünkü karşı taraftan görüntü çok güzel. Şöyle. Bura baya baya iyi. Şimdi geri aşağı inelim. Sıcaklık olarak iyi gibi arkadaşlar. Çok soğuk değil. Ama buraya böyle <laughs> inip çıkması biraz zor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet, Mehmet Ali eşyaları e, getirmeye başladı. Sizlere de böyle küçük bir ev turu çekmiş olayım. Hey oğlum. Yavaş çıkın yukarıya. Burada ne varmış? Aa, burada da süpürge var. Süpürgeyi merak etmiştim.
Orada ocak var mı?
Var, ocak var. Ocak mecbur yani. Buzdolabı var, ocak var.
Hemen çay yapalım.
Yapabiliriz. Yusuf Selim çok yavaş çık, çok da yavaş in oğlum aşağıya. Öyle arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki birkaç gün buradayız. İnşallah güzel vakit geçirmek istiyoruz. Bakalım.
Anne.
Siz evimizi nasıl buldunuz? <laughs> Klima falan da var. Güzel yani.
Burası benim yatağım.
Hemen Mehmet Ali'ye bir yardım edelim.
Benim yatağım. Orası da senin yatağın.
Siz orada pek yatmayacak gibisiniz ama.
Ben yatıyorum.
Hifacığım, o biraz tehlikeli orası.
Ben yatıyorum. Anne, burada bir iki yatak ve bir tane tek yaka yatak.
Efendim. Evet. Bakacağız Hifacığım.
Mehmet Ali biraz çabuk olalım çünkü evin içi acayip soğuyor.
Gel yardım edeyim inmende.
Yusuf Selim arkanı dön oğlum. Arkanı dön de gir, öyle zor olur.
Dön. Dön.
Ya da öyle in, tamam.
Gel yardım edeyim. Ver elini. Ha.
Bizim sanırım ayakkabılarımızı da içeri almamız lazım. Dışarıda donar ayakkabılar.
Evde de neyin üstüne koydu görüyor musun?
Zeynep Träger şeyleri
Ay
Bir, bir şey olursa
var.
dur Allah'ım diyeyim
ben buradayım.
E bungalov şey yani. Tahtadan evler.
Gel. Tamam düşersin diye.
Oo.
Oh, bu burada ananın yatağı. Evet. Ege bak şuna.
Ayakkabılarımızı şu arkaya koyalım.
Ya burada da anne ve baba yatıyor.
Hifa şu dolabı açar mısın?
Etleri şuraya koyacağız mı?
Hayır hayır, buzluk var içeride.
Bekle, bekle, bekle.
Var mı buzluk?
Var buzluk.
Ne tarafa? Şimdi çık, çık.
Ver onları.
Mama, da es ist wunderschön.
Hadi gerçekten wunderschön mi?
Ja, hier ist toll. Ja, hier ist es toll.
Fındık ayakkabılarını da alalım içeriye.
Schau mal, so kleiner Esstisch.
Ceketini çıkartmasaydın oğlum.
Hier ist so kleiner Esstisch.
Ceketlerinizi bir giyinin. Hadi bak işe eşyalarımız bitene kadar.
Tamam. Bekle Yusuf orada, ben sana ceketini vereyim.
Hadi.
Oha.
Evet bacılarım, son üç prosent aküm kaldı. Onu da bitirmeden önce hemen sizlere. Yani ben kesinlikle etrafı önce bir eşyalarımı yerleştirmekle geçiriyorum. Çünkü bu benim için çok önemli. Ya bu bir günlüğüne de gelsem aynı. Hemen eşyalarımızı güzelce şöyle yerleştirdik. Yani tabii ki daha buraların düzen tutması lazım ama en azından şöyle kırıntılar bir yere, yemeklik eşyalar bir yere. Ondan sonra e, kendi tabaklarımızı buraya koydum. Buranın eşyalarını kullanmayı düşünmüyoruz. Buzdolabını yerleştirdik. Şuraya ekmeklerimizi koyduk. Tencere tavamıza. Dolapların içine koymak istemedim. O yüzden burada yer bulduk. Ondan sonra banyoyu e, da tamamen yerleştirdim. Dolapların içini sildim. Evet, Yusuf Selim'in kitabı düştü. Evet, dolapların içini de böyle yerleştirdim arkadaşlar. Yani tabii ki bir düzenli olmadı ama en azından şöyle bir yani e, Önümüzdeki günler aradıklarımızı <laughs> bulabiliriz diye düşünüyorum. Bir tek bizim yatakları daha henüz e, sermedim. Orayı da serdikten sonra tamamen hazır hale gelecek. Yukarı çocukların yerlerini tamamen düzelttik. Orası öyle oldu. Buraya da hemen kendi eşyalarımızı yerleştirdim. Her yeri sildim. Tekrardan yani o yüzden içimiz rahat bir şekilde yerleştik. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.
Anne.